Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. üç adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Oyak Çimento, ikincisi Logo Yazılım, üçüncüsü de Mavi Giyim arkadaşlar. Mavi diye bildiğimiz şirket. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce isterseniz hızlı, hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Öncelikle arkadaşlar O Y A K'la başlayalım. O Y A K'ın haftalık grafiğine geleceğiz. Orta uzun vadeli yatırım için neler vaat ediyor buna bakalım. Şu şekilde. Bakın bu önceden çizmiş olduğum bir grafik. Şurada yatayda bir hareket. Şurası sert yükseliş. Sonra şurası. Sonra üzerinde de bu şekilde bir hareket gelmiş. Yani şurası bir sıkışma alanı oluşmuş. Yukarı kırmış. Sonrasında bir düşüş. Şimdi bunu biraz büyütelim. Bakın şu düşüş kırılmış. Yukarı atmış ama maalesef tekrar düşüş devam etmiş. Şu an için bu düşüşün devamı durumunda neresi? altı yirmi birden destek bulması beklenir. Döndükten sonra da öncelikle şu eski tepenin yedi yirmi beşin, sonrasında da şu tepenin yedi kırk sekizin yani yedi buçuk seviyesinin geçmesi beklenir. altı yirmi birde geçilirse aşağıda destek olarak öncelikle beş yetmiş seviyesi var. Sonrasında da şurası. Zaten burayı da kırarsa kaç burası? dört doksan. Hatta evet dört doksan. Aşağı yönlü çok sert hareketler gelebilir. Umulur ki buraların altına düşmesin. Zaten bu dört doksanları en son Mart'ta görmüş. Mart dibi ondan sonra toparlamış. Orta uzun vadeli görünüm bu şekilde O Y A K'ta. Şimdi O Y A K'ın günlük grafiğine geçelim. Kısa vadeli yatırım için görünüme bakalım. Burada bakın Mart dibi itibariyle yükseliş trendi çizmişiz. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler. Şurada arkadaşlar bakın aşağı yönlü kırılmış. Aşağı yönlü kırıldıktan sonra gelmiş. Burası destekken dirence dönüşmüş. Bakın dönmüş. Buraya kadar gelmiş. Burada da kıramamış, dönmüş. Dönünce de artık aşağı yönlü bir salınım gerçekleşmiş. Şurada şunu hemen çizelim. Bakın şu şekilde çizdiğimizde arkadaşlar şöyle bir düşüş trendi. Ama maalesef bakın kırmış, onaya gelmiş, yukarı giderken şu eski tepeye geçememiş. Kilit nokta bu işte arkadaşlar. Yani şu eğer onaya geldikten sonra pozisyona girmek şöyle sıkıntısı var. Burada hemen döndükten sonra alırsanız tamam ucuzdan maliyetlenirsiniz ama nerede? Gelip de bu tepeyi geçerse. Bakın o tepeyi geçememiş. yedi otuz beşlerde kalmış. Halbuki nereye? yedi buçukları geçmesi lazımmış. Şurada da hatta bir denemiş. Burada da gene yedi otuz altılara gelmiş. Kıramayınca arkadaşlar yani yukarı gidemeyince bu sefer de aşağı saldığını görebiliyoruz. Şimdi burada düşüş devam etmiş. İlk etapta altı on yedi desteği var. Bunu söyleyelim. Şöyle bir daraltalım grafiği. altı on yedi, altı on yedi Evet arkadaşlar, altı on yediyi de aşağı yönlü kırarsa beş elli beşte bir destek mevcut. Genel görünüm bu şekilde. Şimdi bunları silelim. Son olarak da Fibonacci düzeltme seviyelerine bakıp bir sonraki şirketimize geçelim. Mart dibini alıyorum arkadaşlar şu şekilde. Şurada da şu tepeyi alıyorum. Sağ tıkladık. Trend tuşlarını yakala dedik. Maalesef şöyle. Gene olmadı. Arkadaşlar şunu bir türlü ayarlayamıyorum. Şimdi olacak diye mi diyelim? Evet, şu an oldu arkadaşlar. Güzel. Şu an için bakın altı kırk yedi. Aşağıda destek olarak beş yetmiş altı. Daha da aşağıda dört elli dört var. Yukarıda hedef olarak ilk etapta altı yetmiş iki var. altı yetmiş ikinin kırılması önemli. Sonrasında yedi otuz dokuz, sekiz sıfır altı, sekiz seksen dokuz ve eski tepe olan on yirmi dört var. on yirmi dörtte kırıldıktan sonra zaten sert bir yukarı yönlü hareket beklenebilir artık Oyak Çimento'da. Bunlara değindikten sonra şimdi logoya geçelim. Logonun haftalık grafiğiyle başlayalım. Orta uzun vadeli yatırım için. Bakın şu şekilde bir görünüm var. Bunu büyütüyorum. Yükseliş trendi yani nedir işte iki bin on dokuzun başı itibariyle başlamış. Yükseliş trendi devam etmiş. Bu yükseliş trendinde de görüyoruz. Bakın şurada kırmış aşağı yönlü. Kırdıktan sonra burası yani şu alt destekli dirence dönüşmüş. Bakın yani şurada iğnelemiş olmamış. Şurada yükselmiş olmamış. Geri düşmüş. Şu şekilde. Burada arkadaşlar yani şuraları aşağı yönlü kırmaması önemli. Nedir? İlk etapta otuz beş kırk dördün altına düşmemesi önemli. Sonrasında da neresi takip edilebilir? otuz iki yirmi sekiz. otuz iki yirmi sekizde kırılırsa aşağı yönlü sert hareket gelir zaten. Yükselişte öncelikle şurayı kırması önemli. Yani şu kırk doksan üç seviyesi. Bakın şurada iğnelemiş zaten. Ne zaman? iki hafta önce. kırk doksan yani kırk bir seviyesi. Şurası da burada iğnelemiş. Burada gövde kapanış gelmiş orada. kırk doksanı kırması önemli. Sonrasında da şu banda yani yükseliş trendine geri dönmesi önemli. O da kırk iki seksen sekiz hatta kırk iki doksanları görmesi demek. Buraya girerse herhangi bir sıkıntı kalmaz. Şurada şuna bir paralel çizelim. Bakalım bir uyuşma, bir örtüşme var mı? Yani şurayı da baz aldı. Yok aslında arkadaşlar. Yani nedir işte şuraya koyduğumuzda iğnelemiş gelmiş buradan dönmüş diyebiliriz. Bu kadar. Orta uzun vadede böyle. Yani kanala girmesi önem arz eder. Yükseliş trendine girmesi önem arz eder. Logoda orta uzun vadede. Şimdi günlük grafiğe bakalım. Kısa vadeye yatırım için. Önce bir küçültüyorum. Bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Ondan sonra şurada bir düşüş yaşanmış gördüğünüz gibi. Hatta onu sıcağı sıcağına şöyle çizebiliriz. Bakın şu şekilde bir düşüş trendi. Buna bir de paralel çiz dersek şu şekilde bakın bir düşüş yaşanmış. Sonra bu kırılmış, yukarı gitmiş. Aşağı düşüşte de onaya gelmesi durumu şuraya kadar dahi düşmemiş. Bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada çok pardon. Şu şekilde Ee, onaya gelmiş arkadaş. Yani onaya da tam gelememiş. Erkenden dönmüş. Bunu görmek mümkün. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar, evet, bunu göremiyorum maalesef. Çok pardon arkadaşlar. Arkadaşlar telefon çaldı. O yüzden bir kopukluk yaşadık. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi devam edelim biz burada. Logo ile devam ediyorduk. Şu düşüş. Dedi ki bu yukarı yönlü kırmış. Geri gelmiş. Burada düşüşte artık şu onaya kadar da gelememiş. Devam etmiş. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Bakın. Yani şu eski tepe ile şu an hemen hemen aynı yerde. Şu tepe, şuralar bir kere geçilmiş. Düşmüş. Bu düşüşte şurası bakın önceki diplerin daha yukarısında. Yani artık bir yükseliş trendi başlamış gibi. Yani artık yükselip bir daha bir düşüş geldiğinde, bir düzeltme geldiğinde eğer şu dipten daha yukarıda oluşursa otuz beş doksan dokuz yani otuz altının üzerinde oluşursa herhangi bir sıkıntı yok. Devam diyebileceğiz. Tabii şu yükseliş trendine, kanalına geri dönmesi de önemli. Bunun için de otuz dokuzları görmesi lazım. otuz dokuz kırk seviyeleri. Bütün bunları söyledikten sonra şöyle yapalım. Tümünü sil diyelim. Biraz küçültelim. Evet, şimdi Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Öncelikle bir şunu deneyeyim ben. Evet arkadaşlar, şunu biraz büyütelim. Fibonacci düzeltme seviyeleri, destek dirençleri vereceğiz. Şu tepeyi seçtim. Şuradan da şu dibi seçiyorum. Trend tuşlarını yakala diyeceğim. Evet dedik. Bakın. Şimdi biraz sola çekip destek dirençleri söyleyelim ve bitirelim. Şu şekilde. Bakın aşağıda arkadaşlar otuz altı yirmi beş, yüzde yirmi üç nokta altı seviyesinin üzerinde. yüzde yirmi üç nokta altının üzerinde dedik. Bunun üzerinde olması önemli. Aşağıda destek olarak bu seviye var. otuz altı yirmi beş, daha aşağıda da otuz iki buçuk var. otuz iki buçuk kırılırsa aşağı yönlü sert hareketler gelir. Yukarıda hedef olarak ilk etapta otuz sekiz elli yedi, sonrasında kırk kırk dört, kırk iki otuz iki, kırk dört doksan dokuz yani kırk beş seviyesi önemli. Sonra kırk sekiz otuz sekiz var. Bu eski tepe. Burada geçilirse zaten elli sekiz yetmiş dört doksan dokuz şeklinde hızlıca yükselişler gelebilir. Logo da bu şekilde. Şimdi isterseniz logodan sonra da maviye geçelim. Mavinin haftalık grafiğiyle başlayalım. Şu şekilde geliyoruz. Mavi haftalık grafik. Orta uzun vadeli yatırım için. Bakın şunu küçültelim biraz. Bakın şu şekilde bir daralan kama mı diyelim artık. Bir daralma mevcut. Üst tarafta sıkışıyor arkadaşlar. Bu sıkışma nerede son bulacak bunu bilmiyoruz. Yani şöyle ki yukarı mı kıracak aşağı mı? Bu önemli. Şu alt seviye gitgide gidiyor. Bunu görüyoruz. Yani şurada yükselişler var arkadaşlar. Bakın bunu da görüyoruz. Şu tepe, sonrasında şu tepe, şu tepe. Şurası hemen hemen aynı yerde oluşmuş. Bu olumsuz. Bakın buraya kadar gitmiş, geri gelmiş. Yani şuraları geçmesi önemli. elli yedi yetmiş dördün üzerine atarsa çok olumlu. Yukarı yönlü bir hareket var.
Burada şu mevzu altmış seksen iki kırılırsa yukarı yönlü sert hareket gelir. Aşağıda da şu dediğim gibi yükselen olduğu için bilemiyoruz arkadaşlar. Nedir yani? Şu an için kırk beş lira seviyeleri. Ama bu şu şekilde zikzaklar devam ederse şöyle biraz sola çekeyim. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Yani şu sıkışma alanı sağa doğru gittikçe bu da yükseliyor gördüğünüz gibi. O yüzden süreç uzadıkça bu alt taban kırılacağı yer artar. Ama şu an için mesela şuralarda kırılsa kırk beş kırk altı lira seviyeleri. Burada bir sıkışma alanı mevcut. Bunu söylemiş olalım. Şimdi mavinin günlük grafiğine bakalım. Kısa vadeli yatırım için neler vaat ediyor. Şu şekilde bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Şimdi bunu biraz büyütelim. Şurada bakın şu direnci kırmakta zorlanmış. bir, iki, yinelemiş üç, şurası dört. dört beş kere denenmiş ama üstüne atamamış. Aşağıda da iyi kötü bir destek oluştuğunu görebiliyoruz. Bakın şurası arkadaşlar. Yani nedir? Gerçi şurayı biraz evet şöyle. Şuralar şu an bulunduğu yerler önemli destek seviyesi şeklinde. Ama biz gene de artık onu baz almıyoruz. Şurası yani düşüşün gelmesi durumunda elli üç seksen elli dört lira seviyelerine kadar düşebilir. Yukarıda da neresi? İlk etapta elli sekiz otuz seviyelerinin geçilmesi önemli. elli sekiz otuz geçirirse yukarıda altmış lira seviyeleri, sonrasında altmış beş lira seviyeleri mevcut. Bunu söyleyelim. Şimdi şunu tekrar küçültüyorum. Gördüğünüz üzere yükselişte herhangi bir sıkıntı yok. Yükseliş trendi devam ediyor tam gaz. Bunun dışında tümünü sil diyelim. Destek dirençleri verelim. Ha, burada sonrasında şuralar var arkadaşlar. Bakın. Yani şurası mesela geçilememiş. elli yedi doksan yedi, elli sekiz lira seviyesi. Bakın şu seviye. Sonrasında da şurada da tekrar denenmiş. Yukarıda oradan sonra da neresi var? altmış bir yirmi beş var. Daha da yukarısında altmış iki lira seviyesi var. Yani altmış iki de geçirirse yukarı yönlü sert hareket gelir. Şimdi dediğim gibi tümünü sil diyelim. Şurayı biraz büyütelim. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar burada şunu kullanacağız. Trend temelli Fibonacci uzatması. Şu dibi seçiyorum. Şuradan şu tepeyi seçtim. Seçtim. Şurada da şu dibi seçeceğim tekrar. Tabii umarım doğru yeri seçerim. Evet. Şu şekilde seçtikten sonra küçültüyorum. Bakın biraz aşağı alalım. Yükselişin devamı durumunda bakın. elli dört altmış bir destek şu an için. Yukarıda elli dokuz elli altı, altmış yedi elli yedi seviyesi var. Orada geçirse soldan görebiliyorsunuz. Bakın seksen lira elli üç kuruş ve yüz bir lira elli kuruş seviyesi var. Tabii bunlar hedefler. Bir de isterseniz şu dirençler için, destek dirençler için şeye de bakalım tekrar. Şunu biraz büyüteyim şu şekilde. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakalım. Orada da arkadaşlar daha yakın zamanlı bir inceleme de yapabiliriz diyeceğim. Nasıl? Şöyle yapalım. Bakın şu tepeyi seçtim. Şuradan da şurayı seçtim. Sağ tıklıyorum. Trend tuşlarını yakala diyorum. Evet, oturdu. Şimdi arkadaşlar bakın aşağıda destek olarak elli üç otuz sekiz.
elli üç otuz sekiz, elli seksen, kırk sekiz yirmi bir, kırk beş sıfır bir, otuz dokuz seksen dört nihai destek arkadaşlar. Yukarıda da ilk etapta elli yedi sıfır altı, sonrasında da altmış bir yetmiş beş seviyesi var. altmış bir yetmiş beş geçirse yetmiş beş doksan yedi ve yüz otuz iki lira şeklinde yukarı yönlü hareketler, sert hareketler gelebilir. Genel görünüm bu şekilde. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.